Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin T R T'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah.
Hava.
Ee, ne iş yapıyorsun sen?
Çobanlık yapıyorum.
Kaç seneden beri çobansın?
elli sene oldu. Ben elli beş yaşındaydım. Ee, on beş yaşındaydım. Çobanlık başladım.
on beş yaşından beri çobansın.
on, ha, on beş yaşında.
Şimdi koyunların da burada.
Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki koyunları çağırsan gelirler mi?
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Bunları çağır ama.
Ha, bunlar gelmiyor.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yaş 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 yaş
Abi hayvanlarda hareket yok. <laughs> Kıpırdamadılar, bakmadılar bile sana. <laughs>
Bunlar benim değil valla bakma. Bunlar bana bakmıyor.
Seninki, seninkiler olsa getirir miydi?
Ha, benimki aşağıdadır. Ben şimdi oraya gitsem bir seslen hep geliyorlar.
Peki nasıl anlaşıyorsun hayvanlarla?
Ya hayvan biliyor, ben hayvana arpa veriyor, saman veriyorlar. Onun için biz şey yapıyorlar.
Var mı senin de koyundan yoksa başkalarının hayvanlarına bakıyorsun?
Yok benimdir, benimdir. beş, yirmi, on tanedir. Çok fazla değil.
O kadar.
<laughs>
Abi sen hiç Bingöl dışına gittin mi?
Gittim.
Nereye gittin?
Bingöl dışına, Elazığ'a gittim. Ankara'ya, İstanbul'a gittim. Gezdim böyle ara sıra böyle. Devamlı gitmiyorlar.
Peki Bingöl, Bingöl mü İstanbul mu desen ne dersin?
Arabistan'da bir daha gitti, bir sene gitti. İstanbul'dur.
İstanbul.
İstanbul iş yeridir, İstanbul güzeldir, İstanbul büyük şehirdir.
Yaşamak istersin yani orada değil mi?
Tabi tabi tabi.
Sen iyi şarkı söylüyormuşsun ama.
Yine o şarkı söylüyor.
Hadi bir tane söyleyin.
Dalara çıkara bir tanen için, felek rahat vermem bilmem ne için, Nas çok hastayım yanıyor için. Kıyma felek kıyma gülüm zarıma, üç beş koyun için düştüm yollara. Ferhat Şirin selam verdik dağlara. Hadi beni kabul ettin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi eyvallah, güle güle.
<laughs>
Yolun açık olsun.